ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਤੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਜੇ ਨਸ਼ੀਲੇ।
Check this out.
Hepinize akşam çok saatte Minecraft'ta Suha Games arkadaşlar. Suha Games'te uzun süredir çekmiyordum. Bu da böyle bir Suha Games videosu olsun. Her neyse gençler, videoda lütfen like, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi hani uzun süredir Suha Games çekmiyorum. Ve bu da hani uzun süreden sonra güzel oldu diye düşünüyorum. Siz de like, yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Artık ben bir koşayım. Ananın amını yandım. Kendimi de yaktım. Çok güzel. Şöyle bir sönebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi ben buradan hemen bir topuklayayım. Umarım gençler ikinci denemeden oyun çıkar. Çünkü ilk denememde Keremcan bana target attı. Ben onu yayında <laughs> kesmiştim. Sinir ederek kesmiştim. Ben full bowl'a kesmiştim. O da bana şey yapmak için böyle full target attı. Onu da videonun başına koyarım yani şey yapmak için. Böyle ne yapmak için. Ya bir şey yapmak için değil yani, her neyse. Dediğim gibi de video lütfen like, yorum atmayı unutmayın gençler. Uzun süreden sonra da böyle bir video çekiyorum. Hani güzel bir like de gelirse gerçekten böyle kanala belki ama belki geri dönerim. Arada gene böyle videolar atarım diye düşünüyorum. 15 tatile zaten girdik. Yani girmedik de henüz. Gireceğiz. 15 tatilde de yani şey yaparım diye düşünüyorum. Bir dakika, selamünaleyküm, bana bir izin verir misin? Abi takım diyor da vallahi kardeşim kusura bakma, ben takım olamam. Sonuçta şeydeyiz, Team SG'deyiz. Ve burada takım olmak ban sebebi ve şu anda Bedlion'lar hani ban yemek hiç istemiyorum. Çünkü başka oynayacak adam akıllı bir server yok.
Şu FNS'leri şöyle birleştirelim. Şunu şöyle alalım. Şöyle bir saniye şöyle. Böyle daha iyi oldu. Tamam, çok güzel. Niye dalıyorsun diyor da bana diyor galiba. Bana diyorsa kusura bakmasın. Çünkü dalmak zorundayım yani. Ve ben ona dalmadım. Muhtemelen bana demiyordur. Çünkü daha karşıma da hiç çıkmadı ve dalmadım da. Ve gençler hani uzun süreden beri de kanala adam akıllı böyle Suha Games videosu falan atmamıştım. Bu da böyle güzel oldu diye düşünüyorum. Siz de gençler güzel bir like atmayı unutmayın ve evet odada Ahmet abi varmış. Ona da selam buradan. Ve hani uzun süredir de kanala böyle video atmamama rağmen bunu çok tekrarladım farkındayım ve uzun süredir kanala adam akıllı video atmamama rağmen gene de hani böyle attığım videolara like atıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Gene aktifliğimiz o kadar ölmüş değil gerçekten. Aboneme göre de iyi izlendiğimi düşünüyorum. İyi de like geliyor. Yani hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Aktiflik bundan sonra gram sikimde değil. Yani ne olursa olsun ben gene böyle canım sıkıldığında istediğim gibi video atarım. Sonuçta kanal benim ve siz de benim has izleyicilerimsiniz ve sonuna kadar da yanımdasınız. O yüzden siz olduğunuz sürece ben de varım. Yani öyle. Video atarım yani, sıkıntı değil. Bu ara fovumu bayağı bir düşürdüm. Şu an fovum benim 70'te aynen normalde. Yani 70 normal oluyor. Bayağı bir dediğim gibi düşürdüm fovumu. Ve şunu ben alayım, kabağı, bal kabağını alayım. Şimdi adamlara dalalım. F3'e da çekmek istemiyorum. O yüzden adam arayacağım. Böyle dolaşarak adam arayacağım. O arada da zaten bahsedecek bir şey yok. O yüzden böyle konuşacağım da bahsedecek bir şey yok. O yüzden de birazcık kötü oldu. Konu olmayınca çünkü kötü oluyor biliyorsunuz ki video birazcık sıkıcı geçiyor. Suha Games'in öldüğünü biliyorum gençler. Hani ben de bunu zaten şey olarak çekmiyorum. Vallahi kusura bakma Kaan Ünlücüm. Adamın dibisin. Muhtemelen izleyeceksindir videoyu. Gerçi abi foto demiş. Fotoyu yemin ederim ki görmedim. Yemin ederim bak görmedim fotoyu. Foto dediğini harbiden görmedim. Görsem gerçekten fotoğraf çekilirdim. Ama dediğini görmedim. Chat'e baktığımda gördüm. Gerçekten çok özür dilerim dostum. Hatta bir mesaj atsam mı atayım? MSG Kaan Ünlü kusura bakma foto dediğini görmedim. Kusura bakma. Gerçekten özür dilerim. Hani görseydim çekilirdim fotoğraf zaten. Neyse şimdi şurada bir arkadaş daha var. Buğra Double. Bu arkadaş da bana oyunun başında şey yapmıştı. Vallahi kusura bakma yani dalmak zorundayım. Çünkü yani keseceğim abi, yapacak bir şey yok. Gerçekten özür dilerim. Öyle abi videosu adımı söyler misin? Buğra Double'a da buradan selam. Kaan'a da gerçekten selam. Kaan'a da teşekkür ederim. Buğra'ya da aynı şekilde saldıkları için. Orada adam gördüm. Selam. Oha. Shadow Fire işte. Selamun aleyküm abicim. Full diamond set, şey iron set. Bir saniye ben biraz ok yapacağım da. Gerek yok fazla oka zaten ama niye? Niye bol spam? Niye? Aslında durumumuz eşit gibi ve benim FNS'im var. Evet gerçekten Huah ve FNS'sin. Oh.
Aa, kestik kaç. Bir dakika. Aa, skip. What the fuck? What the fuck? Niye teamsiniz lan? Teamsiniz de ben sizi keserim oğlum. Ben ama bu okla kesemem. A, kestim. Bir tanesini kestim. Bir tanesi died oldu. Diğeri geliyor. Hop. Burada ok atmak çok kolay olduğu için hani kolay da kesebilirim diye düşünüyorum açıkçası ama adamın canı fazla. Şunları ben bir alayım. Sıra sende lanet olası disguise herif. Bu adam disguise çünkü disguise skinleri hep böyle oluyor. Ve bu adam da disguise'de ve benim burada alacağım zaten ok var. İki ok çıktı zaten. Fazla da bir şeye ihtiyacım yok. Gençler güzel bir video oldu mu olmadı mı orasını ben bilemem ama umarım siz beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz zaten yapacağınız şeyi biliyorsunuz. Like atmak olacak yani yapacağınız şey. Ve benim hala şeyim duruyor. Gapple'ımın canı, regeni doluyor. Duruyor pardon, doluyor ne? Şimdi bir dakika, diğer adamın durumu. Selamun aleyküm. Senin durumun iyiymiş. Yanmadı o değil mi? Yok, yanmamış. Adam benim attığım itemları aldı ama işine bir item yaramayacak galiba. Oh! Ne oldu lan öyle? Bir an niye oradan fırladın? Foto diyor ya. Tamam gel çekilelim. Çabuk. Seri. Hadi. Tamam çekmiştir. Vallahi kusura bakma fazla da hani şey yapamam. Çünkü yani teaming ban sebebi biliyorsunuz ki FFA'da arkalama. Kardeş bunu bana yapma ya. Şimdi bana böyle bow spam yaptırmak zorunda durumunda bırakma ve ok atamıyorum. 22 okum var aslında. 22 okla ben bu oyunu kazanabilirim ama bu arkadaş beni böyle bowlarsa biraz zor gibi. Öldüm amına koyayım. Öldüm öldüm. Öldüm. Videoda adamın söylediğini göreyim ölsem de burada bu söyledim zaten adını ve kardeşim hani sen bu kadar galiba beni şey yapmışsın, diğer adam sikinde değil. Şu anda sadece bana fokuslandığının farkında mısın bilmiyorum ama diğer adam sikinde değil gerçekten. Şu an sadece beni oklayıp da kesmekle meşgul arkadaş. Bütün oklarımı daha doğrusu bana harcattığın için sana çok teşekkür ederim. Ben sana kıl oldum. Gapple değmişsin. Öl artık amına koyayım ya. Allah. Öldük. Hala bak geliyor. Hala. Hala geliyor.
Onun amını sikeyim. Ne oldu lan öyle? Ne oldu anlamadım. <laughs> Ama kazandık oyunu. Buradaki chat'teki arkadaşların hepsine de selam. Bu arada adamlar disguise değilmiş. Galiba SC'de skinler gözükmüyor. Ve gözükmediği için de belli, onun disguise skinleri de böyle olduğu için galiba öyle oldu yani. Ya da Steve'leri öyle gösteriyor. Bilmiyorum, her neyse. Gençler güzel bir oyun oldu bence. Güzel de kill aldık. Ve ben de yani konuşacağım şeyi de konuştum zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hani böyle bu arada yeni bir intro yaptırdım. Halim yaptı yani, teşekkür ederim Halim'e de. Aşağıda kanalı var. Başka zaten diyecek bir şey yok gençler. Ne diyecektim? Başka bir şey daha diyecektim. Ha, hani böyle like atarsanız, güzel bir like gelirse, güzel bir destek gelirse ben de Swag Games'e devam ederim. Hatta kanala belki geri dönebilirim. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok bye bye.